Tamam teyze, size ihbar geldi galiba.
Evet.
İyi maşallah.
17-23 acil çağrı merkezi.
Osi.
Geçmiş olsun.
Şalter açsın mı? Bekle abi.
Şey mi, asansörde mi kaldı?
İki bayan vatandaş. Taraflı bu tarafı. Dönüş yapacağız tamam.
Teyzeciğim geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Aynı bu asansörden çektiğimiz.
Bir anda mı kaldınız öyle?
Ay.
Teyze çok kötü de. Ay,
Size bilgi alacaktım. Birkaç bilgi alabilir miyim?
Evet, röportajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ufak bir asansör içinde kalan teyzemiz. Geçmiş olsun diliyoruz kendisine.
İtfaiyenin çabuk gelmesi.
Evet, itfaiyenin çabuk gelmesi sayesinde teyzemizi çok şükür çıkardılar asansörden.
Bir ulaşabilecek numarası.
543.
Siz de bizden hızlısınız maşallah.
Evet, teşekkür ederiz. Biz sizi gördük zaten. Bir kötü bir şey var zannettik. Allah korusun, tabii ki bu gerçekten kötü bir şey.
Ambulans burada efendim. İsterseniz
Bir ambulans.
Güler.
Bir baksınlar teyze, iyi değil. Soy ismin ne?
Teyze.
Oduncu.
Oduncu.
Tamam teyze, tamam.
Su ver bana.
Tamam.
Bir bardak su.
Teyzeciğim geçmiş olsun.
İyi misin teyze?
Bir ambulans görevlisi var mı burada?
Var mı? Ambulans geldi mi?
Aşağıda vardı ambulans.
Birlikte.
Ben sizinle beraber geldim.
Arkanızda evet. Bir aramazsa 112 arayın gelsin. Siz nesi oluyorsunuz?
Komşusuyum ben.
Komşusu. İkiniz beraber mi kaldınız?
Evet. Hı hı.
Peki bakımları yapılmıyor mu asansör?
Yapılıyor. Sadece asansör elektrikler gittiği için asansörümüzün anahtarı yoktu. Asansörcü de uzaktaydı. O yüzden.
Ambulans var mı aşağıda?
Yaşanan bir elektrik sıkıntısının kesintisinden sonra bu sıkıntı
Evet. Evet.
Artsın artsın. Artsın artsın.
Teyzeciğim herhangi bir rahatsızlığın var mıydı senin? Herhangi bir rahatsızlığın var mıydı?
Kanser hastasıyım ben.
Nefesle ilgili
Bir ambulans hemen o zaman.
Ay, nefes alamadım.
17-23 acil çağrı merkezi.
Nefes alamadım.
İyisin ama değil mi?
Panik atak da
Elinizi bastırmayın oraya. Normal nefesinizi alın.
Mideme vurdu.
Tamam, normal nefesinizi alın.
İndirebiliyorsak aşağı beraberce indirelim mi?
Şu anda bu şekilde riskli olur.
En azından nefes
Burada daha iyi olur.
Riskli olur. Buradan almaları daha iyi.
Ben şu anda nefes alamıyorum, hava alamıyorum.
Şu an panik yapacak bir şey yok. Siz normal nefesinizi alın. Pencere falan açar mısınız içeriden? Oksijen gelsin.
Evet.
Ya bir kol ama kolay da
Ya da bir yerleyecek bir şey hafiften böyle bir serinlik falan.
Sıkıntı mideme vurdu da.
İlacınız var mı efendim? Sprey falan?
İçtim, biraz evvel içtim.
Kolonya vermeyin yavrum.
O da.
Daha beter olabilir. Tıkanabilir.
Efendim abi.
Ha?
Tamam abi. Gelsinler yukarı abi.
Tamam çocuğum, sağ olun, Allah razı olsun.
Ne demek teyzeciğim?
17.23 acil çağrı merkezi.
Titriyor, titriyor. Çok korktum.
Oğlunuz, çocuğunuz, akrabanız, arayabileceğimiz kimse varsa arayalım efendim.
Çağrı merkezi.
Haber verebiliriz hemen.
Tek başına mısınız?
Ambulans ekibine
Ah yavrum.
Mideme vuruyor, sıkıldı, korktum ya. Oldu.
Biraz
Geçer, geçer çocuğum. Geçer.
Siz de biraz pencere açtıysanız alın.
Şu kapıyı da isterseniz bir açabilirsiniz. Hani hava gelsin azıcık.
Elektrikler de geldi sanırım.
Evet, geldi.
Geldi.
Geldi geldi.
Asansörü de açabilirsiniz.
Bir daha asansörcüye telefon et gelsin.
Yok yok, asansörle indirmeyeceksin diye. Yok yok.
Ben yatayım biraz, duramıyorum.
Gel. Bakacaklar herhalde.
Yatayım.
Tabii bir baksınlar.
Dur bir de sağlıkçı geldi.
Geçmiş olsun teyze.
Merhaba.
Oğlum astım varmış sanırım da.
Ha, bir kameraları kapatabilir miyiz? Ne oldu? Asansörde mi kaldı?
Asansörde kaldık.
Var mı bir hastalığı teyzenin?
Fenalaştı. Ben komşusuyum ama şey var, tansiyon var herhalde değil mi? Hepsi var.
Sen ver bana, ben bakayım.
Evet, şu an elektrik kesintisi, asansör bozukluğundan dolayı içeride bir teyzemiz kalmış. O yüzden biraz fenalaşmıştı. Yani bu tür çözümlere birazcık çözüm olması lazım. Hem elektrik, yani bu tür sorunlarda gerçekten bir çözüm olması lazım. Yani bakımlarının yapılması lazım. Tüm asansör yetkililerine sesleniyorum. Tüm bakımlarını yaptırın şu asansörlerin. Bu şekilde yaşlı teyzelerimiz, çocuklarımız, herkes kalabilir. Hepimiz kalabiliriz. Bu da kötü bir durum.
Ben kalsam bir saniyede gitti, öldüm.
Sizi tanıyabilir miyiz teyzeciğim?
Muzaffer yavrum. Beton yolda oturuyorum.
Beton yolda oturuyorsunuz.
Asansör paniğim var zaten. Hemen saniyede kalırım yani.
Evet. Evet, gerçekten kötü bir durum.
Evet, İnşallah iyi çalışmalar.
Asansör bakımlarınızı yaptırıyor musunuz?
Yok bizde asansör yok. 5 katlı eski bina.
Onun için bu kadar gencim diyorsunuz maşallah.
İyi çalışmalar, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Birinci katta oturuyorum.
Oo, daha güzel.
<laughs>
İyi çalışmalar olsun.
Teşekkürler. Yani bu şekilde dikkat etmemiz lazım. Yani her konuda.
Yani bu arada zaten hani bir can kaybı yok, bir yaralanma yok. Sadece teyzemiz birazcık rahatsızmış. İşte onun için bir ambulans çağırdık. Astım hastasıymış. O yüzden şu an ambulans görevlilerimiz de doktorlarımız da ilgileniyor şu an teyzemizle. Geçmiş olsun diliyoruz ve itfaiyemize ve ambulansımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Her zaman vatandaşlarımızın yanına yetiştikleri için. Çok teşekkürler. Birazdan görüşmek üzere.